Derin Güç kanalından herkese merhaba. Libya'da son zamanların vermiş olduğu galibiyet molasının yakında bitmesi bekleniyor. Türkiye destekli Libya ordusu, Hafter'den ele geçirilen Tarhuna kentinde bir mühimmat deposu daha ele geçirdi. Hafter'den ele geçirilen Tarhuna'da üç toplu mezar daha bulundu. Libya hükümeti, Hafter'den temizlenen bölgelere takviye polis güçleri sevk etti ve etmeye devam ediyor. Şimdi bu görüntülere göz atalım. Türkiye, Libya'ya iki daimi üs kuracak. Vati'ye hava üssü, Misrata limanına deniz üssü. Görüntülerde gördüğünüz üzere çok önemli olan iki nokta. Türkiye artık burada kalıcı olacağının adımlarını atmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde ise Libya'ya giden kargo gemisi Çirkin, Türkiye'ye geri dönüyor. Bir başka kargo gemisi olan Parpalı ise Libya yolunda. Gemilere Türkiye Cumhuriyeti'ne ait savaş gemileri eşlik.